Şimdi boşanma konuşacağız. Zor konudur boşanma. Aslında hayat planlarımızın içinde neredeyse hiç olmayan ve fakat ortaya çıktığı vakit de ağır bir travmatik hikaye olarak kaydedilen, yas ile sonuçlanan bir hal boşanma. Şimdi boşanma bir suç değil, evlilik bir kontrat ve aslında bir kişinin talebiyle de sonlandırılabilir bir kontrat. Niye ve nasıl bittiğini tamamen bir kenara koyuyorum. Yani en iyi konu her iki insanın isteğiyle bitmeyebilir bir evlilik. Birinin talebiyle sonlanabilir. Fakat aslında resmin bütününe baktığımız vakit birinin oyundan çıkışı neredeyse daima diğerinin de süreç içinde oyundan çıktığını ya da çıkmak üzere olduğunu düşündürür. Fakat eyvallah, yani her ikisi istedi, biri istedi, biri istemedi. Sert bir gerekçe var, aldatma gibi. Hiç bunların hiç önemli olmadığı bir muhakemeyle düşünmenizi istiyorum. Yani gün sonunda boşanıyoruz. Yasal olarak ilişkimizi bitiriyoruz. Duygusu olarak, bedensel olarak, finansal olarak, sosyal olarak bitiriyoruz. Hepsi kabul. Orada devam ede gelen tek hat ebeveyn hattının devam edişidir. Çocuklu boşanma. Bir tık anlatacağım çocuklu boşanmayı biraz sonra. Şimdi boşanma bir kere yas reaksiyonu ile kendini gösterir. Bu da aslında böyle ignore etmenin, yani boşandığımızı yok saymanın yahut depresif olmanın ve öfkeli olmanın böyle karışık bir şekilde çok da sıralı olmadan yaşandığı bir süreçtir. Her boşanma mutlak bir biçimde kendi yasını yaşamalıdır. İyileşmek ancak aslında bu yasın yaşanmasıyla mümkündür. Hani bu dönemin herhangi bir antidepresan ilaçla şart değilse, kimi durumda şarttır. Yahut da hızla başka bir ilişkiye transfer olmakla geçişi çok sevilesi bir durum değil. Bizim bir ilişkiden çıkarken o öğreneceklerimiz var. Eğer benzer senaryoyu tekrar yaşamayacak isek bir şeyler öğreneceğiz. Karşımızdakiyle ilgili değil, kendimizle ilgili bir şeyler öğreneceğiz. Yani neydik, ne yaptık, nerede patinaj yaptık ve aslında ne istiyorduk da onu aramakta ve bulmakta ya da yaşamakta zorluk çektik. Dolayısıyla o sonraki dönemdeki yasın yaşanması ve bunun aslında daha çok kendimizi muhakeme ederek yaşanması çok mühim diye düşünüyorum. Şimdi çocuksuz boşanmada bu yas süreci yaşanır.
Herkes öğreneceğini öğrenir ve yoluna devam eder. Çocuklu boşanma ise tabii bir tarafıyla daimi bağınızın devam ettiği biriyle yolları ayırmak hali. Bir de bu daimi bağ, yani hani senede iki kere buluşup yemek yeme bağı değil, bayağı çocuklar üzerinden devam eden bir ortaklık. Burada birkaç tane önemli hal var. Birincisi sizin hissettikleriniz yok. Birincisi çocukların hissettikleri. İkincisi sizin hissettikleriniz. Şimdi bir kere boşanmanın çocuklara nasıl açıklanacağıyla ilgili ebeveynlerin belli bilgileri edinmeleri gerekiyor. Burada daha şahane bulduğumuz haller var. Misal oturursunuz, çocukları alırsınız karşınıza. Tabii hiçbir şey bu kadar böyle film tadında tatlı tatlı olmuyor. Onlara dersiniz ki biz işte artık ayrı evlerde yaşamaya karar verdik. Tercihen çocukların yaş aralığına göre kelime olarak boşanmayı kullanmamakta fayda var. Bundan sonra işte annem başka bir evde, ben başka bir evde yaşayacağım. İkiniz, hepinizin, ikinizin, üçünüzün, kaç çocuk varsa ya da birinizin bu evlerde odaları olacak. Sen annenle beraber yaşamaya devam edeceksin. Ben seni hafta sonları göreceğim, hafta içi göreceğim. Daima haberleşeceğiz. Çocuğunuz da diyebilir ki hayır istemiyorum. Ya da diyebilir ki neden? Dersiniz ki bu erişkinlerin kararı. Çünkü bu kararın şu anda çok üzücü senin için de benim için de annen için de ve fakat nihayetinde bu kararın ilerleyen süreçte hepimize daha iyi geleceğine karar verdik. Bu anne baba kararı ve senin bu konuda yapabileceğin bir şey yok. İki, çocukların tedirgin olduğu alan. Hani ben annen ve işte diğer şahsiyet baban olarak devam edeceğiz. Senin bu olanlarda hiçbir suçun yok, yapabileceğin bir şey de yok. Bütün bunların çocuklara açıklanması gerekiyor ve tercihen birlikte açıklanması gerekiyor ve yine mutlak bir biçimde boşanmanın gerekçesi ne ise, varsa bir gerekçesi, bazen yoktur. Çocuğa anlatılmasının hiçbir manası yoktur. Çocuğa anlatmak çocuğun uzunca bir vakit çözüm üretmek üzere eline bir paket vermek demektir. Burada neredeyse daima çocukların anne babayı tekrar bir araya getirme fantazisi olur. Hatta bir yükümlülük hissederler bununla ilgili. Dolayısıyla bu yükümlülüğü olabildiğince çocuktan almamız gerekiyor. Bu çok kıymetli. Şimdi bunlar böyle tatlı tatlı boşanma senaryoları. Buralarda bir dert yok. Herkes yasını yaşar. Çocuğa üzülecek bir şey yok demeyeceğiz. Elbette üzülecek bir şey var. Ve fakat iyi olacağız hepimiz diyeceğiz. Tamam. Biz iyileştikçe çocuklarımız da iyileşecek. Nefis.
Bir de hikayenin sıkıntılı boşanma kısmı var. Şimdi buralarda tabii ben boşanmanın bir ebeveynlik sınavı olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. Neredeyse ebeveynliğin sağlaması, neyi öncellediğinizin fark edildiği bir hal. Hani o kendi öfkenizi boşanırken hayal kırıklıklarımız var, öfkelerimiz var, kızgınlıklarımız var, hesap görme hevesimiz var ve onu devam ettirme hevesimiz var. Bunlar mı daha öncelikli yoksa aslında çocuğumuzun diğer ebeveyniyle çocuğumuzu merkeze koyarak, yani onun iyiliğini öncelleyerek ilişki kurmak mı önemli? Burada bayağı bir ebeveyn sınavı var. Eğer ebeveynlik burada kazanamıyor ise, yani ya da çocuğumuzun daha iyi hissetmesini öncelleyemiyor isek, bizim o öfkemiz, hırsımız neyse onlar devam ediyor. Orası çok fena bir haldir. Yani ebeveynlerden biri bir pas atar, ortada çocuk var. Öbürü bir pas atar. En konu çocuk arada o paslardan sağına, soluna, gözüne, burnuna, ağzına, metaforik düşünün, mutlaka hasar alır. Bir kere ebeveynliğin koruyucu bir kalkanı vardır. Bir çocuğun annesi ve babası olma kalkanıdır o. Ve her ebeveyn diğer ebeveynin itibarını korumakla mükelleftir diye düşünürüm ben. Bu çok mühim. Tabii hikayenin bir sürü yeri var. Yani birbirimizi cezalandırma şekillerimiz var. Finansal olarak cezalandırmak daha çok aslında bu coğrafyada babaların annelere ya da erkeklerin kadınlara uyguladığı bir cezalandırma şekli. Çocuğu göstermemek, soğutmak ve uzaklaştırmakla cezalandırmak daha çok anneler babalara uygular bunu. Bunların hepsi her çeşit zarar verme hakkına sahibiz. Ebeveynlik güçlü bir müessese. Burada bayağı oturup uzun uzun düşünmemiz gerekiyor. Yani kimi öncelleyeceğiz? Hani bu kızgın olduğum adam ya da kadını paralamak mümkün elbette. Heder etmek mümkün. Öfkeyi devam ettirmek mümkün. Çocuğunuz yoksa keyfiniz bilir. Söyleyecek bir şeyim yok. Yani hani bir ilişkiyi bitirememişsinizdir derim en fazla. Sizin seçtiğiniz kişiyle olan hesap görme şeklinizdir. Ehlileştirseniz iyi, daha ziyade kendinize baksanız iyi ve fakat keyfiniz bilir. Fakat çocuklu boşanma böyle çok keyfiniz bilirlik bir hikaye değildir. Yani orada mecburi bir ortaklık var. Ve o ebeveyn kimliği değiştirilebilir bir kimlik değil. Yani çocuklarımızdan boşanmıyoruz. Ebeveynlikten boşanmıyoruz. Birbirimizden boşanıyoruz. Karı ve koca olmaktan, evli olmaktan boşanıyoruz. Anne baba olmaktan boşanmıyoruz. Ortaklıktan da boşanmıyoruz. Devam eden bir ortaklık hali. Burada hepimizin aklımızı başımıza sert toplaması gerektiğini düşünüyorum ben. Hani o efsane gibi boşanmış çocuklar problematiktir Söyleminin arkasında aslında bayağı boşanmış ana babalar problem içermekteyse ve boşanmış ana babalar aslında boşanmış ana baba olmayı uhuletle, suhuletle beceremiyorlar ise elbette ki çocuklar muhtelif sıkıntı yaşamaktalar. Yoksa yok böyle özlü söz haline gelmiş boşanmış ailelerin çocukları problemlidir. Böyle bir şey yok. Boşanmış ve dert yaşayan anne babaların çocuklarında dertler çoktur. O yüzden hikayeyi boşanmaya kitlemeyelim. Hikayeyi bayağı kendi ebeveynliğimize doğru kitlememiz gerekiyor. Ebeveynlik zaten zor. Zaten aslında iddialı bir ortaklık gerektiriyor. Boşanmış ebeveynlik daha zor. Aslında kızgınlıklarınızın olduğu bir insanla bir ortaklık yaşıyorsunuz. İnsanın ben tekamülünde bunların çok mühim olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. Karşımızdaki sıkıntılı olabilir. Buna rağmen en az sağlıklı bir tane ebeveyn lazımdır. Yani bir durmaksızın size nokta atışı yapıyor olabilir. Buna rağmen biri duracak. Kötüden misal olmaz. Ben boşanmanın özlü sözlerinden biri olması gerektiğini düşünüyorum. Dert boşanmak değil. Dert boşandıktan sonra nasıl ebeveynlik yaptığımız. Burada dolayısıyla hakikati görme kısmında ne kendimize ne karşımızdakine torpil geçmeyelim lütfen. Yani eğer biz çocuk sahibi isek bir adam ile ya da bir kadın ile çocuk yapmak üzere yola çıktı isek onun ömürlük itibarını korumak üzere de bir yere imza atmışızdır diye düşünürüm. Yani ben hani evliliğin yasal imzası kadar ebeveynliğin de çok yasal olmayan böyle bir imzası olduğunu düşünüyorum. Çok önemli bu. Lütfen o ebeveynlik ve boşanma mevzusunda olgunlaşalım, dolgunlaşalım, sakinleşelim. Yani hayat muhtelif ortaklıkları barındırıyor. Bu da o ortaklıklardan bir tanesi diye düşünürüm.